Merhaba, selamlar arkadaşlar. Ee, biz e, İzmir dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi'ne geldik. Eşimin tedavisi için. Ee, buradayız. Buradan sizlere haber verelim dedik. Ee, dualarınızı eksik etmeyin. Bütün hastalara Rabbim şifa versin. Şafi ismiyle.
Merak eden arkadaşlar oluyor. Onun için çekiyoruz bu kısa videoyu.
Onun için arkadaşlar. E, dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Bütün hastalar için, eşim için de.
Selamünaleyküm arkadaşlar. İyi akşamlar. Nasılsınız? İyisinizdir. Biz gene hastanelerdeyiz. Bu aralar hastanelerden kurtulamıyoruz. Allah eksik etmesin, düşürmesin de.
Muhtaç etmesin.
Sırf bu videoyu Sevgül'ün de dediği gibi arkadaşlarım, dostlarım merak ediyorlar beni. Kaç gündür YouTube'da yokum. Bazı arkadaşlarımın yayınlarına gidemiyorum. O yüzden çekiyorum. Ee, İzmir dokuz Eylül Hastanesi'ndeyiz. Bir günlük yatışımız var. on beş gün aralı gelip burayı e, bir Selesyum tedavisi diye bir tedavi var. Onu alıyoruz. Bakalım inşallah işe yarar. Bu kısa videoyu onun için çektik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.